Herkese merhaba. Bugün hepimizin Pimapen markasıyla tanıdığı inşaat malzemeleri sektörünün devlerinden Ege Profil'in finansal röntgenini çekiyoruz. Bakalım şirketin sağlık durumu nasıl? Bu analizi bir dedektif gibi yapacağız. Önce raporun dilini çözeceğiz, sonra şirketin genel mali durumuna bakacağız, kar edip etmediklerini kontrol edip, en önemlisi paranın nereye aktığını takip edeceğiz. Sonunda da büyük resme bakıp nihai kararımızı vereceğiz. Hadi başlayalım. Analize dalmadan önce çok ama çok önemli bir konuyu netleştirmemiz lazım. Baktığımız rakamlar aslında göründükleri gibi basit rakamlar değil. Biliyorsunuz yüksek enflasyon ortamında geçen senenin 1 lirasıyla bugünün 1 lirası aynı değil. İşte bu muhasebe standardı bütün rakamları bugünün parasına çeviriyor. Yani bir nevi elmalarla elmaları karşılaştırmamızı sağlıyor. Böylece şirketin performansını çok daha net ve doğru bir şekilde görebiliyoruz. Tamamdır. Şimdi işin temeline inebiliriz. Bilanço. Yani şirketin anlık bir fotoğrafını çekip neyi var neyi yok ona bakacağız. Aslında her şey, her şeyi dengeleyen basit ama çok güçlü bir denkleme dayanıyor. Şöyle hayal edin. Bir terazinin bir kefesinde şirketin sahip olduğu her şey, yani varlıkları var. Diğer kefesinde ise bu varlıkları nasıl elde ettiği var. Yani borçları ve sahiplerinin koyduğu sermaye. Bu iki kefe her zaman dengede olmalı. Peki Ege Profil'in terazisi son 9 ayda nasıl oynamış? Gördüğümüz gibi şirketin kasasındaki paradan fabrikalarına kadar tüm varlıkları 15,1 milyar liradan 14,4 milyar liraya gerilemiş. Yani küçük bir küçülme söz konusu. İlk bakışta endişe verici gelebilir ama hikayenin tamamı bu değil. İşte işin renginin değiştiği yer tam da burası. Şirketin borçları varlıklarından çok daha hızlı bir şekilde erimiş. 7,3 milyar liralık borç 6,1 milyar liraya düşmüş. Bu, şirketin borç yükünü azalttığını ve finansal olarak daha az riskli hale geldiğini gösteren çok olumlu bir gelişme. Ve bu iki hareketin net sonucu ne mi olmuş? İşte bu! Borçlar varlıklardan daha hızlı azaldığı için şirketin sahiplerine kalan net değer, yani öz kaynaklar %5'ten fazla büyüyerek 8,3 milyar liraya ulaşmış. Yani şirket küçülürken bile aslında hissedarları için daha değerli hale gelmiş. Peki bilançonun daha sağlam göründüğünü anladık ama en can alıcı soru şu: şirket bu dönemde para kazanabildi mi? Şimdi de şirketin karnesi diyebileceğimiz gelir tablosuna göz atalım. Tablonun en üstüne, yani ciroya baktığımızda net bir düşüş görüyoruz. Satışlar geçen yılın aynı dönemine kıyasla 10,4 milyar liradan 8,7 milyar liraya gerilemiş. Bu şirketin karşılaştığı en temel zorluk olmuş gibi görünüyor.
İşte en kritik soru bu. Genellikle satışlar düştüğünde karlar çok daha sert düşer. Acaba Ege Profil'de de durum bu mu olmuş? Karlara baktığımızda evet, bir düşüş var. Ama dikkat, kârdaki düşüş yaklaşık %15 iken satışlardaki düşüş %16 idi. Yani neredeyse aynı oranda. Bu bize şirketin maliyetlerini çok iyi yönettiğine dair güçlü bir ipucu veriyor. Peki ama nasıl? İşte işin sırrı bu tabloda gizli. Şirket satışları düşerken sattığı ürünlerin maliyetini de neredeyse aynı oranda düşürmeyi başarmış. Sonuç ne? Brüt kar marjı, yani her 100 liralık satıştan elde edilen kar %34 seviyesinde adeta kaya gibi sağlam kalmış. Bu, operasyonel verimliliğin korunduğunun en net göstergesi. Kağıt üzerindeki kar önemli tabii ama günün sonunda kasaya giren para konuşur. Şimdi de paranın gerçekte nereden gelip nereye gittiğini gösteren nakit akış tablosuna, yani işin sağlamasına bakalım. Paranın hareketini 3 ana başlık altında takip edeceğiz. Ana faaliyetler, yatırım faaliyetleri ve finansman faaliyetleri. Bakalım Ege Profil'in nakit karnesi nasılmış? İlk ve en önemlisi, şirket ana işinden, yani profil üretip satarak kasasına tam 655 milyon lira nakit koymayı başarmış. Bu operasyonların ne kadar sağlıklı olduğunun bir kanıtı. Yatırım tarafında ise ilginç bir durum var. Şirket yeni yatırımlar için para harcamak yerine muhtemelen bazı varlıklarını satarak kasasına 31 milyon lira eklemiş. Ve son olarak finansman faaliyetleri. Buradan 452 milyon liralık bir nakit çıkışı görüyoruz. Peki bu kötü bir şey mi? Hayır, tam tersi. Bu şirketin bu parayı borçlarını ödemek ve hissedarlarına kar payı yani temettü dağıtmak için kullandığı anlamına geliyor. Genellikle çok olumlu bir işaret. Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Tüm bu giriş ve çıkışların sonunda şirket geçen sene aynı dönemde 723 milyon lira nakit kaybederken bu sene kasasına net 256 milyon lira nakit eklemiş. Bu neredeyse 1 milyar liralık inanılmaz bir geri dönüş demek, nakit yönetiminde muazzam bir başarı. Peki tüm bu rakamları ve tabloları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Ege Profil'in finansal sağlığı hakkında nihai kararımız ne olmalı? Ortaya çıkan hikaye aslında da şu. Evet, satışlar zorlu piyasa koşulları nedeniyle azalmış. Ama şirket bu dönemi adeta bir içe dönme ve güçlenme fırsatı olarak kullanmış. Borçlarını temizlemiş, karlılığını korumuş ve en önemlisi kasasını nakitle doldurarak finansal yapısını çok daha sağlam bir hale getirmiş. Bu analiz bizi son ve oldukça düşündürücü bir soruyla baş başa bırakıyor. Görünen o ki Ege Profil fırtınalı bir denizde tam gaz ileri gitmek yerine gemiyi güvenli bir limana çekip daha sağlam bir şekilde yola devam etmeye hazırlıyor. Yani kısa vadeli büyüme hırsı yerine uzun vadeli finansal istikrarı mı önceliklendiriyor? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir strateji.